Evet arkadaşlar, airbag beyni sökmek için şu vites topuzunun sökülmesi gerekiyor. Konsolun tabii ki ilk önce çıkması için. Bu bayağı bir beni uğraştırdı çünkü daha önce hiç bundan sökmemiştim arkadaşlar. Bakın bu vites topuzun şurada bir tane bir yıldız vidası var. Bu yıldız vidadan önce şu alta doğru çıkıyor arkadaşlar. Bunun sökülmesi de arkadaşlar normal orijinal hali bu. Bu sökülürken şu alttan şöyle iyice yakınlaştırayım. Şöyle tutup sağa doğru yani arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın. Şöyle sağa doğru sıkınca arkadaşlar bu direkt alta düşüyor. Takılırken de bu şekilde. Çok basit ama ben bayağı bir bunu <laughs> uğraştım. İnternette de herhangi bir bilgi bulamadım. Neyse artık siz buna göre normal sök takını yapabilirsiniz yani. Vites bu alta çıkıyor. Vites topuzu çıkıyor şuradaki vida söküldükten sonra. Vites topuzunu çekip çıkartıyorsunuz. Ondan sonra şu zaten öbür videonun diğer parçasında da şu şekil çıkıyor. Diğer vidaları çıkarttıktan sonra da arkadaşlar airbag beyne ulaşabiliyorsunuz. Beni takip edin. Takip etmeye devam edin. Böyle farklı videolarla her zaman karşınızda olacağım arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Arkadaşlar şu kolçak pardon vites konsolu bu kısım kastırarak söküldükten sonra şuralardan kastırıyorsunuz. Şuralardan kastırıyorsunuz arkadaşlar. Bu üste doğru çıkıyor. Şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tutan plastik tırnağı var. Bu kalktıktan sonra şurada 1, şurada 2, şu 3, şu 4, 5, 6, 2 de burada var. 8 tane vidalar var arkadaşlar, sökülüyor.